Evet arkadaşlar. Maalesef yine olumsuz bir olay yaşadık. Tam patikaya fotokapanı kurmuştuk arkadaşlar Mehmet abiyle, biliyorsunuz. Ama maalesef ki fotokapanın video silme olayı vardı. Halletmiştik yeni hafıza kartıyla. En azından 2-3 seferdir bir şey yapmıyordu. Yalnız bu sefer yine aynısını yaptı. Çok da güzel 2-3 tane görüntü vardı. Genellikle zaten böyle mükemmel görüntüleri siliyor arkadaşlar. Anlam veremiyorum. Nasip olmayacak herhalde sizle buluşturmaya. Ben de şimdi daha önceden de video çekmedim çünkü lan nasıl olsa silmiyor demiştim. Tam çakal mıydı, kurt muydu onu bilmiyorum ama bir tane bir yani buranın çakallarına çok benzemeyen bir canlı vardı. Gayet iriydi. Kurt yavrusu da olabilirdi, bilmiyorum. Onu tam detaylı bilgisayardan falan bakmam gerekiyordu. Maalesef ki sizlerle buluşturamıyorum. Bir tane de bir domuz gibi bir şey vardı. Domuzun arka kısmı görünüyordu. Onu da merak etmiştim ne diye. Bir tane boş görüntümüz, gerisi de zaten 6 görüntü vardı. Üzücü. Üzüldüm yani, o görüntüleri özellikle sizle buluşturmak isterdim. Birkaç saniyelik bir görüntü ama net bir şekilde görünüyordu. Her neyse, nasip değilmiş. Muhtemelen arkadaşlar ben sorun hafıza kartında değil. Sorun fotokapanda. Fotokapan belli bir süre sonra maalesef ki hafıza kartlarını bozuyor herhalde. Veya sürekli fotokapanın, şimdi bir kez daha deneyeceğim. Format attım arkadaşlar, öyle taktım. Formatlamak gerekiyor herhalde her defasında aldığımız zaman görüntüleri. Şimdi eğer bir dahaki geldiğimizde sıkıntı olmazsa, fotokapan öyle bir sorun yapmazsa, demek ki artık bundan sonra attığımız hafıza kartını yani tak sok yaptıktan sonra format atıp öyle takacağız arkadaşlar. Bundan sonra öyle deneyeceğiz. Maalesef ki görüntümüz gitti. O yüzden zaten moralim biraz bozuldu. Onun haricinde drone ile köpekleri takip edelim dedik. Belli bir süre yine köpekleri aradım. En sonunda tesadüfen börü müydü, kurt kız mıydı bilmiyorum. Gördüm yalnız arkadaşlar.
Drone'un sinyali gidiyor. Muhtemelen ağaçlardan dolayı göremiyor arkadaşlar. Şimdi yüksek bir yerde olsa sıkıntı olmaz ama ağaçlar drone'un görüş açısını drone'la kumandanın bağlantısını kopartıyor. O yüzden çok kısa bir mesafede bile sinyal kesintisi yaşıyoruz. Çok güzel bir şekilde bir şey, yani hani geziyorlardı köpekler. Belli bir süre onları takip edebildim. Ondan sonra drone kendi kendine otomatik sinyal kesildiği için evet geliyorlar herhalde. Evet. Geldiler. Yine yorulmuşlar. Kurt kız da geliyor. Evet. Bu üçüydü zaten arkadaşlar. Benim gördüğüm. Üçüydü de tam da sinyal gidip gidip geldiği için tam seçemedim işin gerçeği. Mükemmel bir şekilde burada gezelediler. Kurt kız mükemmel bir avcı. Gerçekten arkadaşlar kurt kızın mükemmel bir avcılık yeteneği var. Yani ona hayranım arkadaşlar. Hani böyle istediğim tarzda bir köpek. Gerçekten istediğim tarzda bir köpek. Böyle müthiş bir şekilde maşallah araziye girdiği zaman alanı tarıyor, av yapıyor. Zaten istediğim de bu. Tabi onun sayesinde diğerleri de av yapıyor. Bu arada köpeklerimize parazit hapı verdikten sonra maşallah müthiş bir şekilde besilendiler. Her geçen gün kışlık postlarını da yaptıkça arkadaşlar daha yakışıklı olmaya başladılar. Bakalım kurt kızımız nasıl olacak? Kurt kız postunu düzdükten sonra nasıl olacak? Bize geldiğinde de postu çok iyi değildi. O zamandan beri tabii yavru yaptı falan toparlayamadı bir türlü. Kurt kızın da mükemmel bir post yapısı var. Paşa da eşiniyor yavaş yavaş. Köpeklerimizden genel olarak ben arkadaşlar memnunum. Hani istediğim tarzda ama kendimden memnun değilim. Çünkü istediğim işler yolunda gitmiyor. Yani şu köpeklerin ormanda gezdiğini adam akıllı drone'la sizlere buluştursam gerçekten hani böyle istediğim, bir de mecbur drone'u yukarı kaldırıyorum sinyal kopmasın diye. Normalde yakın takip etsem daha da hani her şey ortada olacak. Hani ben onların üstünden böyle en fazla 5-10 metre takip etmek istiyorum. Yalnız bir türlü burada özellikle bu bölgede onu yapamıyoruz. Bir böyle yüksek bir yer yok. Yüksek bir yer çok uzakta var. Drone'la böyle gezerken fark etmişsinizdir. O alandayız aslında ama onun da bize çok bir faydası yok. Oraya gidene kadar zaten köpeklerimiz bambaşka bir yere gider. Bize şu an orası nereden baksanız 600-700 metre uzaklıkta.
Şöyle köpeklerle bari gezelim. Yapacak bir şey yok. İstediklerim yolunda gitmediği zaman, bu benim hayatımda da böyle arkadaşlar. Çok fazla gerilebiliyorum. Yani bir şeyleri başarmak istiyorum ama nasip olmuyor. Tek başıma olmuyor arkadaşlar. Hani ben şunu da yapmak istemiyorum işte. Ben normalde köpekleri alırım böyle arkadaşlar, ormanın içinde sürekli gezeriz. Hani o zaman ben hiçbir şey yapmam yani. Sıkıntı olmaz. Bir şey çıktığı zaman da gösterirsem gösteririm, gösteremezsem gösteremem. Bu kadar basit. Ama işte ben yenilik yapmak istiyorum. Hani sizlerle daha iyi görüntüleri buluşturma. Her gün her gün aynı şeyler olmasın diyorum ama maalesef ki gerek elektronik cihazlarımızdan gerek coğrafi konumdan sıkıntımız oluyor arkadaşlar maalesef ki. Ağaçların varlığı hem köpekleri takip etmekte, onların hareketlerini takip etmekte zorluk çektiriyor, hem drone için sinyal kayboluyor. Yani bu arazi maalesef ki üstümüz görünmüyor. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Sıklığı. Yani burada da mükemmel bir yol var. Enteresan. Aslında fotokapanı buraya götürebiliriz ha. Gerçekten arkadaşlar. Çok güzel bir yermiş burası ya. Daha önce geldim diye hatırlıyorum ama yani fotokapanın gözüyle hiç bakmamıştım. Şu an baktığımda müthiş bir fotokapanlık bir şey var burada. Açıklık var. Diğer taraflar kapalı. Bakın sağa sola hani en azından yabani hayvanların burayı sürekli kullanabileceği bir yer. Ayrıyetten bir de arkadaşlar eşintiler falan da var buralarda. Bütün vahşi hayvanlar, yabani hayvanlar daha doğrusu arkadaşlar, insanların nereye kolay kolay insanların kafasına göre hareket ediyorlar. Yani bu ne demek oluyor? Mesela ben aşağıda köpek olan, burada bu açıklık varken, yani şu açıklık varken şuradan gitmem. İşte yabani hayvan da aynı insanların kullandığı patikaları kullanıyorlar. Onların yollarını kullanıyorlar ellerinden geldikçe. O yüzden burada bir fotokapan çalışması yapabiliriz ilerleyen zamanlarda. Burası arkadaşlar bizim bölgede hemen hemen bir dere var işte. Köpeklerin o sıklık var burada.
Geri taraf Emre Ovası. Bu taraf sağ tarafım. Bu tarafta bizim çiftliğin olduğu bizim köyün mevkisi. Köpekler yine gitti. Aşağıda yalnız ya davar var ya bir şey var arkadaşlar. Az önce zaten ben drone'la buraya kadar geldim herhalde. Arkadaşlar bizim köpekler aşağı inmiş. <laughs> Ya arkadaş. Bizim köpekleri boğdurmaya çalışıyor arkadaşlar. Şuradaki köpek. Oğlum siz ne ara aşağı indiniz? Ne ara adamın köpeğinin yanına gittiniz? Ben de bunları ormanda yabani hayvan kovalıyor sanıyorum arkadaşlar. Yalnız benim o an gösteremedim. Dayının bir gidişi vardı. Lan diyorum bu köpek bir anda bu köpekler ne zaman aşağı indi? Ben şok oldum yani. Köpekleri sandım çünkü ben köpekleri ormanda zannediyorum arkadaşlar. Pusa pusa gidiyor böyle pusa pusa. Ulan ya.
İstemediğim bir görüntüyü gördüm arkadaşlar. Ama neyse, yapacak bir şey yok. En azından köpeklerimizde bir yara bere bir şey yok da kurt kuzla şeyi göremedim. Paşayı göremedim. Arkadaşlar kurt kuzla paşa gelmedi de bunlar herhalde Ali abinin geçileri. Köpekler bizim köpekleri gördükleri halde gelmedi. Gelemediler. Orada da yalnız bir köpek vardı. Tek köpek herhalde bizim dayıyla Pusat'ın gittiği. Onlar gelmedi. Sahipleri yanında olmasına rağmen. Daha şurada arkadaşlar. Yukarı geçiyor. Onu gösterebilsem göstereceğim. Bizim köpeklere bir keresinde daha yeni tanıyorken biz buraya ilk kez gelmiştik. Ali abinin köpeklerinin nasıl geldiğini biliyorsunuz arkadaşlar bizim köpeklere. Uçarak geliyorlardı. Uçarak çıkmışlardı buraya. Uçarak da geri gitmişlerdi. Bugün gelmiyorlar. Ha bakın. Kocaman köpek arkadaşlar. Eşek gibi köpek yani. Hemen hemen aslan kadar bir köpek. Sadece bir köpek değil tabi. Orada en az 7-8 tane köpek var. Şimdi gösterebilsem göstereceğim hepsini. O kadraja o girdi. Davarda kalabalık arkadaşlar burada. Onu görüyorum sadece. Bu da Durgut dayı, yılların çobanı. Hava biraz sıcak, köpekler arkadaşlar yatıyorlar herhalde gölgede. Ben 2-3 tanesini görmüştüm. Evet arkadaşlar, bir tanesi de orada bakın. Av köpeği de var. Daha çok, daha çok. Şimdi göstereceğim. Evet, bir tane şurada bakın. Hepsi davarın içindeler. Daha yine var. Onu da göstereceğim.
Şuralarda bir yerlerde bir tane de büyük köpek vardı. Hafiften ayağı sekiyordu. Ben gördüm onu az önce de. Onlar karşıdan havlamakla yetindiler. Gelmediler yani. En az 6 vardır. 6 köpek çok rahat vardır. Av köpeği, mav köpeği arkadaşlar hepsi de. Normalde aksi köpeklerde yani. Gözleri çok kara. Fakat bizimkiler onları tırpanlamış herhalde. Ki gelemiyorlar bu tarafa. Hala bu arada kurt kızla paşa hala yok. Belki aşağıdan çiftliğe de geçmiş olabilirler. Yani ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Bizim köpeklerimiz, bakın siz sürekli diyorsunuz ki işte. Neyse yukarıdan gidelim. Burası çok sık arkadaşlar. Buraya girmek istemiyorum şimdi. Aha, kurt kız geldi lan. Kızım. Paşa nerede? Bir de paşayı tek yakalamasınlar. Siz sürekli arkadaşlar işte senin köpeklerin tek yakalıyor. Yok işte karşı sürünün köpeklerini tek tutuyor falan filan. Lan bu arada da müthiş bir patika varmış ha. Vallahi billahi domuzlar sürekli buradan inip çıkıyor herhalde. Aha. Bu ne? Lan burada çok taze bir şey olmuş ya. Domuz herhalde. Dün gece domuz varmış. Ben bu fotoğrafını buraya getireceğim arkadaşlar. Birkaç gün daha orada dursun. Bakın. Şey kokuları alıyorlar. Eşin oğlum. Eşinmedin. Eşin dedim diye mi? Her neyse. Ben ta neredeydim? Bakın onların mevkisinde köpekler. Hiç sesimi bile çıkarmadım. Yani bizim köpeklerimiz onların bölgesine gidip racon kesebiliyor. Sadece bu o köpekler için geçerli değil. Bütün köpeklerde böyle oluyor. Şimdi ilk başta bizim köpekleri biraz cılız buluyorlar herhalde. Ya da güçsüz zannediyorlar. Sonradan bizim köpeklerimiz bir şekilde arkadaşlar yıldırıyor ya o köpekleri. Sebebini bilmiyorum ama gerçekten yıldırıyorlar. Çünkü ben bu drone'la dahi bu ormanda köpekleri bazen değil çoğu zaman takip edemiyorum. Siz de bugün de şahit oldunuz. Yani orman öyle bir orman ki hani böyle koşup gidip bir yere yetişme şansınız çok fazla yok. Çoğu kez bu köpekler bir yerlere gidiyor. Belki boğuşuyorlar. Belki bir şeyler oluyor. Bakın geçen mesela Paşa'nın ormana girmiş. Kaşının birisi açılmıştı yine.
Ne bileceğiz? Belki de orada boğuştular yani. Ben göremiyorum. Ormana saldığım zaman köpeğe zaten sahip olma gibi bir şansım yok arkadaşlar. Hani onlara sahip çıkma şansım yok. Gidiyorlar yani, köpekleri geziyor. Bunların doğasında olan bir şey. Sürü köpekleriyle karşılaştıkları zaman da doğal olarak hangi taraf güçlüyse o taraf her zaman galip geliyor arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar çiftliğe geldim. Bizim aslan çiftliğin orada. O ne lan? Bizim köpekler aslana sıkıntı yapabilir. O kimin köpeğiymiş? Arkadaşın köpeği. Orada da bir tane konteyner var arkadaşlar. Yat oğlum şöyle dayı. Kurt gibi. Bu dağlar bizimdir de oğlum. Şöyle bir bak. Vallahi bizim koyun buraya geliyor arkadaşlar. Bizim köpekler aslanı görerse sıkıntı olacak. Aslan da daha koyunun önden gidiyor. Aslan aslan ya. Davarı bir adım bırakmıyor arkadaşlar. Koyun da peşi sıra geliyor. İnşallah bizim köpekler gelmez. Dayı neyse, dayı tanıyor onu da arkadaşlar. Pusat'ın müthiş bir kini var. Gerçi dayıyı tutarsam onlar hiçbir şey yapamaz. Paşa da tanıyor. Aynen, dayıyı tutarsam hiçbir şey olmaz. Ama dayıyı tutmazsam sıkıntı. İyi aklıma geldi. Dayıyı tutacağız arkadaşlar.